Merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Bayram. Ersin ile Doğada Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Bornova gezimiz devam ediyor. Bugün sabah bir gezdim buraları. Bu ikinci, öğleden sonraki ikinci videom. Şöyle kekiklerden dedim ki boş geçmeyeyim. Biraz kekik topladım. Bunları hem kurutabilir hem de salamurasını yapabilirsiniz. Bir küçük bir orta boy kavanoza bunları dolduruyorsunuz komple. Üstüne zeytinyağı. Aynı seviyeye üstüne çıkacak şekilde zeytinyağı. Küçük biraz limon tuzu. Şöyle bir 3-4 kaşık da tuz atın. 15 gün sonra ya da 10 gün sonra falan, yani o civar 10 gün sonra hazır. Bunları kahvaltıda şöyle çıkartıp tabağınıza koyup kaşıkla güzel şöyle yağlı şekilde ekmeğe banıp banıp yediğiniz zaman gerçekten tadına hayran kalacaksınız. Bu arada yemek tarifleri de vermeye başladık. <laughs> İşte ne yani şimdi arkadaşlar gezerken şöyle bir manzara gördüm. Adam yemiş içmiş, şişeleri oraya sıralamış gitmiş. Yani lütfen bu tür hayvanlar lütfen doğaya çıkmasın. Bu tür hayvanları tanıyorsanız lütfen eve zincirleyin, bağlayın hayvanları, bu hayvanları. Çıkmasın bunlar. Yani şu doğa severlik değil, şu hainlik, bu şerefsizlik böyle olmaz. Yani yemiş içmiş adam atmış gitmiş. Yuh. Yuh. Arkadaşlar şu gördükleriniz, evet bu sarı kantaron. Sarı kantaron otu. Bundan da kendinize sarı kantaron yağı yapabilirsiniz. Yine bunun sarı çiçeklerini topluyorsunuz arkadaşlar. Sarı çiçeklerini topluyorsunuz. Şöyle bir iki avuç toplayın. Yine orta boy bir kavanoza doldurun. Seviyesince üstüne gelecek kadar zeytinyağını doldurun. Güneşe koyuyorsunuz. 10 gün 15 gün boyunca, 20 gün boyunca, yani zeytinyağı kararana kadar, siyahlaşana kadar tutuyorsunuz güneşte. Sonra ışık görmeyecek bir yere kaldırıyorsunuz. İşte kantaron yağınız hazır arkadaşlar. Yararlarını ben fazla uzatmak istemiyorum. İnternetten bakabilirsiniz. Kantaron yağı yapmak bu kadar basit. Bu arada arkadaşlar mekan hakikaten çok güzel. Çok güzel bir yer. Daha önce niye gelmemişim diye şimdi pişman oldum. Hakikaten güzel.
Yine defineciler boş durmamış arkadaşlar. Yine buraları kazmışlar. Kökleri bunların kurumadı gitti. Arkadaşlar bunlar hep, bakın şu çukur. Bunlar hep definecilerin işi. İşte burada sözde kasa arıyorlar. Para kasası. Yani kafalarınca bir şeyler yapıyorlar. Her tarafı delik deşik etmişler. Evet, yine geldik bir gölete. Hakikaten mekan çok güzel. Buraya en yakın zamanda pikniğe gelmek lazım. En yakın zamanda. Gerçekten çok güzel. Müthiş. Müthiş. Oy oy, kıyamam sana. Başıboş bir kedi buldum arkadaşlar. Dağın tebaşı. Gel. Süt var yanımda, gel. Gel paylaşalım, gel. Gel. Gel kuzum, gel. Gel. Gel bebeğim. Vallahi hakikaten süt var, gel. Ciddi diyorum. Vallahi süt var. Gel. Gel sana süt vereceğim. Paket süt hem de. Gel. Gel. Gel bebeğim, gel. Gel aşkım. Gel. Bir kap buldum. Kediye süt vereceğim. Kedi anladı. Onu doyuracağımı anladı. Gel. Gel çocuğum, gel. Gel. Pis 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 pis. Gel. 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 Gel çocuğum, gel. Bak süt var dedim sana. Yalan demedim ki. Gel. Gel kuzum, hepsi senin, gel. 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 Sen ne zamandır yemek yemedin, gel. Gel bebeğim, gel. Gel. Ay biraz döktük. İyi neyse. Gel. Gel aşkım, gel. Gel bebeğim. Kafama güneş geçti, gel. Gel hadi ye de ben de sevineyim, gel. Gel. Ye çocuğum, ye. Ye sütünü hadi. Ye bebeğim, ye. Çocuğum ye sütünü. Pis, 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 pis. Kokla tabağı, kokla. Tabağı kokla. Pis, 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 pis. Bir de sevsem seni. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Gel.
Gel. Pis, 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 pis. Gel, gel. Gel, gel çocuğum gel. Gel. Ah, bir tane de siyah geldi. Dağın başında. Yazık, bunlar nasıl yaşıyorlar bu şartlarda. Gel. Pis, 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 pis. Gel, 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 gel. Ye sütünü hadi gel. Gel. Pis, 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 pis. Resmen yabanileşmişler. Gel. Bak süt var gel. Bak süt var gel. Bak süt var gel. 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 Hadi ben gidiyorum. Sen ye sütünü. Oley be, buldu sütü. Sütü buldu. Hadi öbüründen de sen iç. İki göze de süt koydum hadi. Oley be. Şimdi mutlu oldum işte. Bay bay, görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar hemen kedilerden sonra biraz kameramı kapatmıştım. Şöyle mineraller buldum. Bu şeye benzettim ben. Ağaç fosiline. Fakat ağaç fosili değil. İşte yapı bu şekilde. Kayalık bir yapı. Demir oksitli. Şimdi şuralarda da bakın dağılıyor. Acayip bir yapı. Hemen karşımızda bu bir köprü arkadaşlar. Çok eski bir köprü. Binlerce yıl öncesinden kalma bir köprü. Fakat karşılığı burada yok. Karşı kaidesi yok. Sadece şurası kalmış. Şu görünen yeri. Hemen orada bir önünde bakın şöyle göstereyim. Şu gösterdiğim yer bir delikli yapı var orada. Oraya bir bakalım neyin nesidir. Su kemeri mi? Başka bir şey mi? Hadi bakalım neymiş. Gerçi tarihçiler daha iyi bilir ama işte kalıntı bu şekilde. Şöyle kendimizi yılanlara ısırtmadan dikkatlice bir geçelim. Evet, geldik. Çok ilginç. Çok ilginç. İnanılmaz bir şey. İçi dolmuş tabi. Bu bir kanal arkadaşlar. Artık ne için kullanılıyordu? Onu ben tam bilemedim. Bilen varsa tabi yorum bekliyorum. Çok ilginç. İşte yapı bu şekilde arkadaşlar.
Yer çok güzel arkadaşlar. Zaten daha fazla da galiba ilerleyemeyeceğiz çünkü yine bir bakar şansımı denerim ama şurada önümüz kesiliyor. Hadi bir bakalım orada da neler var. Arkadaşlar kafama güneş geçti diyebilirim. Şapkasız çıktım. İşte önümüz şöyle kesildi. Ben de bir ağaç gölgesi buldum. Dedim biraz mola vereyim. Mola verirken otururken dikkatimi yine birkaç taş çekti. Daha bakın şöyle yan yana. Biri burada. Biri de burada. Hadi bakalım neymiş bunlar. Şu şeffaf bir taşa benziyor arkadaşlar. Yıkayınca zaten belli olacak. Kalitelisi alırız. Değilse kalır. Şu Jasper'a benziyor. Yani tuğla da olabilir. Hadi bir bakalım. Bir yıkayalım bakalım belli olur. Bu bir Jasper arkadaşlar. Bu bir Jasper. Güzel bir şeye benziyor. İşte iyice yıkadım. Son hali işte bu şekilde. Birkaç bir şeye rastladık. Çok da zengin bir bölge olduğu söylenemez ama burası tarihi bir bölge arkadaşlar. İşte taşın son hali bu şekilde. Şimdi şuna gelelim. Bu bir kuvars türevi arkadaşlar. Akik. Akik iyice yıkayalım. Arkadaşlar güneşte bunu size göstermek istiyorum. Güzel bir taş. Koleksiyonluk.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, görüşürüz.